Nesnel yaklaşımla ele alınan sorun bütün yönleriyle değerlendirilir. Düşünceler arasında boşluk bırakılmamaya çalışılır. Dolayısıyla düşüncelerdeki tutarlılık da ne yapmaktadır? Dikkat çekmektedir. Bizler nesnel yaklaşımla bir anlatım yapıyorsak mutlaka anlattığımız olayın tüm yönlerini dile getirmeliyiz ve düşüncelerimizin birbirine bağlı olması gerekmektedir. Düşüncelerimiz birbirini desteklemelidir. Böylelikle daha inandırıcı yazılar, daha doğru yazılar ortaya çıkarmış olacağız. Ve düşüncelerimizdeki tutarlılık da önemli bir unsur. Nesnel yaklaşımda ele alınan sorunun tanımlanması öncelikli bir unsurdur. Çünkü bizler bilgi paylaşımında bulunduğumuz için ne yapmamız gerekir? Tanım yapmamız gerekmektedir. Bunun için de önceki bilgiler önem kazanır. Bizler yeni bir bilgiye ulaştığımız zaman önceki bilginin eksikliklerini ne yapmamız gerekir? Ortaya koymamız gerekir ve bizim o konuyla ilgili yeni bulmuş olduğumuz bilgileri, fikirleri ortaya koyarken eski bilgilerin de desteğini alarak bir sunum, bir yazı seçmemiz daha doğru olacaktır. Nesnel yaklaşımla kurulmuş yazılar bilgi birikiminin ürünü olduğundan ne yapacaktır? Okuyucunun dikkatli bir okuyucu olması gerekmektedir. Daha önce bu konuyla ilgili kimler neler yazmış, ne gibi fikirler, düşünceler ortaya koymuş bunu bilmesi gerekir ve şimdi okumuş olduğu yazarın ya da bilim adamının neler sunacağına hazırlıklı olabilsin. Konuyla ilgili önceki birikim kullanıldığı için sık sık da ne yapılıyor bu yazılarda? Kaynak gösteriliyor. Kaynaklara göndermeler yapılıyor. Kaynakların sunmuş olduğu bilgilerden yararlanılarak yazılmaktadır. Zaten makale gibi düşünce yazılarında bizler nesnel bir yaklaşım tarzını kullanarak yazılarımızı yazmaktayız. Bu yüzden nesnel yaklaşımın belirleyici olduğu yazılar belli bir bilgi birikimine sahip olduğumuzu da ve bu bilgi birikimine sahip olan kişiler tarafından daha fazla kullanıldığı da göz önünde görülmektedir. Makale, bilimsel yazılar veya ansiklopedilerde veya kaynak eserlerde nesnel yaklaşımla bağlı bir anlatım tarzı seçilmektedir. Bu hafta sizlerle bakış açıları ve yaklaşım tarzlarını incelemiş olduk. Yazılarımızda anlatım yapacağımız olan makale mi, deneme mi, yani yazı türünün kesinliği belirlendikten sonra anlatım ve bakış tarzımızı belirlememiz bizim daha doğru anlatım yapmamızı sağlayacaktır. Bu yüzden bu anlatım tarzlarından bir tanesini ya da birkaç tanesinin özelliklerini iyi bilmemiz gerekmekte ve yazılarımızı yazarken bunlara özen göstermemiz gerekmekte. Önümüzdeki hafta yeni bir derste görüşmek dileğiyle. İyi günler arkadaşlar.